Disney Plus'a tepki gelmiş. Bu da şeyi gösteriyormuş. Türkiye'deki aşırı sağın yükselişi. Bak Tosunum. Bak paşam. Bak canım ciğerim. Bahsettiğiniz lobi Türkiye'yi uluslararası arenada soykırımcı ilan etti. Türkiye şu anda soykırımcı olarak geçiyor. Amerika Meclisi'nden geçirdiler. Türkiye'de bir Allah'ın kulunun sesini çıkmadı. Hani nerede bu sağ? Hani bu sağ nerede? Cumhurbaşkanı dedi ki elhamdülillah konu olmadı, konu kapatıldı. Bir Allah'ın kulu çıkıp da yahu arkadaş fark ettiniz mi? Tarihi bir şey oluyor şu anda. Biz soykırımcı ilan edildik 100 yıl sonra. Demedi. Kimsenin umurunda olmadı. Madem bu aşırı sağ var burada Tosunum. Hani neredeler? Çok memnunsun o durumdan ama değil mi? Çünkü yurt dışında nasıl konuştuğunuzu da biliyoruz biz sizin. İşinize geliyor. İçeride milleti uyutuyorsunuz. Milleti uyuşturucuyla uyutuyorsunuz bu şekilde. Uyuşturuyorsunuz, uyuşturuyorsunuz. Dışarıda da yemediğiniz halt kalmıyor. Biz Berlin sendromunu da biliyoruz. Siz sınırdan çıktığınız an Türkiye hakkında nasıl konuştuğunuzu da biliyoruz size. Ama bir refleks gelir korkusu var. Ama bir refleks, ama bir uyanma olur. Ama oradan bir kalkar derler. Hayırdır ya birader ne olur? Bu anti-Türkizm nedir diye. Çünkü biliyorsunuz bu yeni nesil İngilizce biliyor, sosyal medya takip ediyor ve yurt dışında kendileri hakkında yapılan haberleri, yapılan yorumları görüyor ve okuyorlar. En çok zorunuza giden bu. Çünkü bu karşıtlığı tetikliyor, milli bir bilinci tetikliyor.